Tutayım da ne yapacağım?
Merhaba, selamlar. Ne işte?
Hoş geldiniz.
Ayşegül Hanım daha öncelerden beri, hatta ikinci gebe bu. Çok sevindi. Cinsiyetlerine sanki koyuyor. Renk olarak. Gerçekten çok yakışıklı. Tam minik karaca ikisi de. Benim adım Deniz.
Deniz.
Deniz anneyi bayağı heyecanlandırdı sizi güzel.
Öyle mi?
Evet. Doğduktan sonra ama.
He.
Değil mi?
Küveze falan mı girdi?
Yok. Ufak bir sarılık oldu falan.
Seni de göstereyim.
Uy.
Evet.
Dişe bakalım beraber.
Gel Deniz gel.
Gel. Olmaz mı? Ay ay ay, o çok meşgul. Diş çıkacak herhalde. Diş çıkacak öyle. Vallahi gazı mazı olur.
Canım. Gece açıyor müdürüm o.
Kaç gün oldu?
Gece oturuyoruz. 20 günlük şu an.
Değil mi? Tabii yeni başlamıştı. Gazı başlar şimdi bugünlerde başlar.
Evet.
Ne oldu? Ha. Ha.
Uyanacak vakit oldu galiba.
Yok, emmek istedi herhalde. O sağa sola böyle dolandırdı ağzını.
Ha, olabilir. Şimdi biz Melih Hanım ulaştı bize. Düzce'de uygulamadan sorumlu olan arkadaşımız. Aile Sağlığı Merkezi'ndeki ebemizin yönlendirmesiyle ulaştılar. Daha sonra ben zaten riskli gebe grubundaydım. Uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. İndirdikten sonra birkaç adım var uygulamanız gereken. Onları yapıyorsunuz. Benim riskli olduğum kısım 32. haftalıktan sonra, yani gebeliğin 32. haftalığında ortaya çıktı ve tansiyonum vardı. Günlük tansiyonlarımı girdim. Yüksek tansiyon gördüğünde Melih Hanım hemen benimle iletişime geçti. Mesaj yoluyla, gerek arayarak. Daha sonra sürekli irtibat halinde olduk burayla ve her zaman desteklerini hissettim yani. Çok güzel bir şekilde yönlendirmeleri oldu bana. Mesela tansiyonum 14.9'un üzerine çıkmamalıydı. 15, 16, 17'leri gördüğüm zaman hemen Melih Hanım beni arayıp evde yalnız mısınız, yanınızda birisi var mı? İşte ben sizi hemen 112'yi yönlendirebilirim. Destek olmak için neler yapmam lazım ya da işte öncelikli olarak şunlara, şu adımları uygulayın, bunu yapabilirsiniz. İşte şu şekilde hareket edin diye kesinlikle beni yönlendirdi. Sonrasında işte tansiyon düşmeye başladığında tekrar onunla irtibatta olduk. Onun direktifleriyle hastaneye gittiğim oldu. Kesinlikle çok fazla desteği oldu yani bana. Hiç yalnız hissetmedim. Sağlıklı aldık kucağımıza herhangi bir sıkıntı olmadan. Şimdi her şey yolunda.
Evet, değildim. Hatta zaten cuma yerinde çalışıyorum. Merkezde oturuyoruz. Sıkıntılı bir durum olduğunda yanına gitmem biraz zaman alırdı. Uygulama sayesinde o zaten benden önce uygulama ile iletişime geçiyordu. Oradan bilgileri alıp vesaire yapıyordu. Sonradan bana bilgi veriyordu.
Bana bilgi verirken zaten uygulamayla iletişime geçtiği için kendisi gayet rahattı. Ben uzakta da olsam hiç endişelenmedim yani.
Ya gebeliğimde, gebelik sürecim iyiydi ama benim hastalığım var. Hemofili A hastasıyım. O yüzden de bu uygulamaya dahil oldum riskli gebelik diye ama herhangi bir sıkıntı yaşanmadı çok şükür. Öyle sürdürdük ve doğumu gerçekleştirdim.
Sağlık Müdürlüğümüzdeki çalışan arkadaşlarımız bu konuyla ilgili markanın da desteğiyle bir yazılım programı geliştirdiler. Bu program üzerinden ilimizde 3500 civarında doğum gerçekleşiyor. Bu doğumlar içerisinde riskli olan gebelerimiz var. Bunların yakın takip edilmesi gerekiyor. Bunların takibiyle ilgili bu konuyla görevli Melia arkadaşımız var. Ebe aynı zamanda. Yakın bu programla takip ediyor. Vatandaşlarımızın yani gebelerimizin telefonlarına bu programı yüklüyorlar. Oradan günlük, haftalık veyahut da anlık ne gerekiyorsa takipleriyle ilgili takip gerçekleştiriyorlar. Bu takip neticesinde 351 tane riskli gebemize ulaştık. Bunlardan 91 tanesi şu ana kadar başarılı bir şekilde doğumlarını gerçekleştirmiş oldu. Tabii bu uygulama aynı zamanda da Sağlık Bakanlığı'nın iyi uygulama projeleri arasına girmiş oldu. Çünkü burada hani riskli gebe olan vatandaşlarımızın kendileriyle ilgili bir takım konuları fark edemedikleri ve danışmak istedikleri durumlar meydana geliyor. Bu durumları biz onlar için kolaylaştırmış oluyoruz. Her an Sağlık Müdürlüğü onların yanında olmuş oluyor. Bu şekilde de hem annelerimizi hem de bebeklerimizi sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam etmelerini sağlamak için elimizden gelen gayreti göstermiş oluyoruz.
Adı Gebe Takip Uygulaması. Uygulamayı şu anda tek handikapımız iPhone'a indiremiyoruz. Android bir telefona ihtiyacımız var. İndirdikten sonra gebeler ne girebiliyorlar? Gebe Takip Uygulaması. Yukarıda zaten haftanız yazıyor. Yukarıda acil durum butonumuz var. Gebemiz evde tek başına başına bir şey geldiğinde basabiliyor. Bastığında direkt bizlere alarm geliyor ve ben geri dönüş yapıyorum. Burada neler girebiliyoruz? Tansiyon takibi yapabiliyoruz. İdrar verisini girebiliyor. Kan şekeri girebiliyor. Kilo takibini yapabiliyoruz. Nabız girebiliyoruz. Hatırlatmalar kısmında hafta hafta gebenin hangi sürecinin geldiğini hatırlatıyor. Mesela 11. 14. haftada ikili testin zamanı geldi ya da sağlık ocağınıza gitmeniz gerekiyor diye o haftaya göre değişiyor.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz ilginize.
Sağ olun. Rica ederim.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz uygulamaya gösterdiğiniz ilgi için.
Ben teşekkür ederim uygulama için. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.